Bugün sanal gerçeklikte mahallenizin psikopat deli tekir kedisi geri döndü. Her türlü pisliği, her türlü manyaklığı yapmak için geri döndüm. Bugün size kedilerin neden bu kadar manyak olduğunu göstereceğim. Bu gözümdeki şeyi çıkarın artık, göremiyorum. La bu ne? Bunu kim koydu kafama oğlum? Çıkarın şunu. Bugün gene evde takılacağız. Ee, evin, evin içinde takılırız biraz. Belki dışarı çıkarız, bilmiyorum. Şimdi bir kedi nasıl müzikler dinler? Size bundan bahsedeceğim. Düşme. Düşme. Şimdi bir kere müzik dinlemek için in bir aşağı sen. Heh. Şimdi bu radyoyu alacaksınız. Şöyle düzgünce koyacaksın, tamam mı? Sonra bunu kaldırmanız gerekiyor. Bak burada bunun anteni var. Bunu böyle kaldıracaksın. Lan! Dur dur düşme. Anteni kaldır, anteni kaldıracaksınız. Tamam, sonra sinyali düzgün ayarlamanız gerekiyor. Öyle her sinyalden müzik dinleyemezsiniz. Çalışıyor mu bu? Vallahi dönüyor ha. Tamam, şöyle döndüreceğim bunu. Dön hadi. Dön hadi, ben ocak açan kediyim. Bunu mu yapamayacağım? Hadi ha. Sonra basacaksınız tuşa. Bak bu yanlış sinyal. Bir de şunu dinleyelim. Oh! Tamam neyse, bu yeter artık, müzik istemiyorum. Müzik ruhun gıdasıdır ve ben doydum. Ben evin içine gitmek istiyorum gene. Şimdi çok uzun zamandır bir kediyim, tamam mı? Artık insan olmanın ne demek olduğunu unutmaya başladım. Kadın. O yüzden artık kedilerin nasıl düşündüğünü, neyi neden yaptıklarını çok iyi anlamış vaziyetteyim. Bu yüzden bugün size öğreteceğim her şeyi. Şimdi bir kedi olduğunuz zaman böyle tüyleriniz kımıl kımıl oluyor. Hemen böyle bir şey gördüğünüz zaman masanın üstünde böyle şöyle yapsam ne olur diyorsunuz. Sonra yere atıp kırmış oluyorsunuz her şeyi. Yazık, babaannem de kulakları duymuyor, biliyor musunuz? Yaşlandı iyice. Duymadı tabii, gelsin beni dövsün. Neyse biz şimdi dayak yemeyi istediğimiz için biraz daha yukarı fırlatırsak bunu kırdık. Şimdi bak bak nasıl gördü. Bak kulakları duymuyor ama şahin gözlü ya. Şahin gözlüm benim. Bak elinde tava da tutmuyor. Oo bir dakika, tava bir anda geldi, işler değişti. Kadın yat yere. Şimdi bir kedi olarak sahibimize kesinlikle minnet duymuyoruz. O bizi sevmiş olabilir, beslemiş olabilir, bize bakıyor olabilir, bize sıcak bir yuva vermiş olabilir. Ama olsun, biz ilk fırsatta evden kaçacağız. Şu dişleri de ver bakayım bana. Belki lazım olur dışarıda. Ver. Ver, ver, ver. Versene dişleri. Aha aldım. Bunları artık ben takacağım. Oh. Artık insan yemeği yiyebilirim. <laughs> Şimdi bakalım kedilik içgüdülerim başka bana ne söylüyor. Hmm. Benim üzerime tavayla yürüyorsun ve bana bir şey yapabileceğini sanıyorsun. Aa, ben senin ne, ne sövüyorsun? Neyse, kedilik içgüdülerim söylediğine göre bir şeyleri yere atmalı. Bir dakika, sen kiminle konuşuyorsun? Ben burada ben burada bir şeyler açıklıyorum. Bırak o telefonu. Bir dakika lan. O telefonu versene. Babaanne. Babaanne. Babaanne telefonu ver de bir şeyler oynayayım ya. Bir, bir şeyler izleyeyim, bir şeyler oynayayım. Babaanne. Babaanne telefonu ver babaanne. Telefonu ver. Ver telefonu ver. Ne yapıyorsun? Beni kucağına alabileceğini kim söyledi sana? Ha? Yüzünü cırmalarım seni. Bırak. Yürü git. Lan. Lan. Silah çekti. Bekle şimdi, bekle şimdi. Gel buraya gel. Gel valla deşerim seni. Fua. Ya bacağı bak, bu kadar da dramatik olma be kadın. Alt tarafı bacağına değdi. Şimdi benim aklıma bir şey geldi ya. Sana tuzak kurabiliyor muyum ben? Baba ne? Neyse ya, tuzak muzak kurmuyorum. Şimdi ben başka ne yapabilirim? Şişko balıklar. Ben gidiyorum, hoşça kalın. Gelin buraya.
Oh. Gelin gelin. Sen değil sen değil, Şişko gelsin. Şişko gel gel. Gel oğlum gel. Bu balıkları da kızartabiliyoruz ama yiyemiyoruz ya. Gel bakayım, seni yiyebiliyor muyum artık acaba? Yürü bakayım, seni bir deneyeceğim ben. Şöyle tavada bir pişireyim seni. Kedi ocak açıyor ya. Bıgık bıgık diye sesi geldi ya. Oh durun şimdi bak. Balığı şimdi fırlatacağım, ters çevireceğim. Hı! Hop! <laughs> Hadi bir daha. Hop! Hop! İşte bu. Oğlum şefim ha. Bu arada Cooking Simulator diye bir oyun var. O oyunda da aşçı oluyoruz. İstiyorsanız onu da oynayabilirim. Hoppa! Hop! Oğlum yandın yandın. Ay Allah. Ne oluyor lan, uçtum bir anda. Gel buraya gel buraya. Gel seni yiyeceğim ben, gel. Gel iyice pişirmem lazım seni, gel. Şöyle iyice piş bakayım. Aa kül oldu ya. Hay Allah kahretsin ya. Oğlum ben bu kadar yanacağını düşünmemiştim senin. Kesebiliyor muyum bari, kesip yesek? Güzel bir evimiz var. Ama pencereyi açık gördüğümüz an kaçacağız. Sokaktaki bütün tehlikelere göz gereceğiz. Çünkü biz geri zekalıyız. Yani bizi seven bir ailemiz olmasa... Bana şu şeyi kaldırıp durma. Senin tavan var da bizim yok mu lan? Aa bir dakika, bunun altında ne var böyle? Ha hiçbir şey yokmuş. Sen nasıl çalışıyorsun birader? Senin elektriğe falan da takmadık seni. Neyse şimdi gel bakayım. Aha kedi maması. Yeter lan, bıktım kuru mamadan. Şunları şöyle kızartıp yiyelim. Oha bir de giriyor içine. Çok iyi, tamam. Bu ne? Vallahi sen bana yapmıyorsun diye ben şimdi kaliteli yemekler yapıyorum. Görüyor musun? Bak ev, evinizde bir kedinin bunu yaptığını görseniz muhtemelen o evi terk ederdiniz. Ama benim canım babaannem izliyor beni ya. Gel gel. Izgara yapıyorum gel. Ha. Çalışacak mı şimdi bu? Şöyle indirsem. Oha vallahi oluyor galiba. Oha oluyor lan. Oğlum ben böyle bir şey hiç olabileceğini düşünmemiştim. Babaanne patlayacak galiba, sen de bak. Oldu mu? Vallahi kızardı ha. Babaanne yer misin? Çikolatalarımı sana vermeyeceğim. Ama tam olmadı galiba bu ya. Bunu ben birazcık daha pişirmek istiyorum. Ya bu müzik nereden çalıyor ha? Lan kapatmadım mı lan seni? Sus. Sus. Bir daha çaldığını duymayacağım. Neyse şimdi yemek zamanı. Hadi. Hadi verin yemeği. Yemek. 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 Hadi afiyet olsun. Oh. Tamam. Şimdi başka bir şey deneyelim. Başka başka bir tane fare yerim. Şöyle bakayım, şanslı fare sensin. Gel bakayım, sen nereye kaçıyorsun, gel. Ha, gir bakayım şunun içine. Seni şöyle bir pişireyim ben. Pişsene, pişsene. İyi be, pişmezsen pişme. Şimdi bu tost makinesini şu yukarıya çıkarabilirsem bir kaosa sebep olmak istiyorum. Aa, çıkaramadık, neyse. Şimdi harika bir atlayış gerçekleştireceğim. Uyuyan babaannemin ensesine. Buradan şimdi sinsi sinsi. Babaanne bugün cuma, enseyi kapa. Babaanne iyi misin? <laughs> Ne oldu lan? Vaa, ulan ne kadar esnek bir kadınsın. Neyse ben sana bu televizyonu açma demedim mi? Kapat şöyle, bir daha açtığını görmeyeceğim. Babaanne, babaanne, babaanne. Ne yapıyorsun? Ağza bak ağza, sanki bir mağaza. Abo ne kadar çirkin bir şeysin sen ya. Neyse ben gidiyorum. Hüsnü ne haber oğlum? Hüsnü şimdi sen metaliksin tamam mı? Seni şuraya acaba yapıştırabilir miyim? Gel bir test yapalım seninle, gel. Kadın gelme ya. Hüsnü saldır oğlum. Çelme tak. Aa vurmaya çalışıyor. Aa! Aşağılık kadın. Ne vuruyorsun lan bana? Hayvan haklarına haber verin. Kediye şiddet var. Aşağılık kadın şöyle hop yoink. O gözlük artık benim. Hadi bu gözlüğü buradan al da bir daha göreyim. Hah. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Şu yukarıya bir çıkalım. Hı.
Oo bebeğim. Selam. Nasılsın? İlk bölümlerde seni tavlayamamıştım şekerim. Şekerim. Niye senden uzaklaşıyorum? Allah bir şeyler düştü. Neyse bebeğim, ne haber? Beni özledin mi? Ben de seni özledim. Babaanne biz gidiyoruz. Biz evlenmeye karar verdik. Biz bu evden gidiyoruz. Ne artistik yapıyorsun? Ne artistik yapıyorsun? Al. Hayır bebeğim. Olamaz. Bebeğim. Hepsi senin yüzünden. Cadalos kadın. Koca göbek. Kalk, spor zamanı. Gel. Necati abinin dükkanına gidiyoruz. Orada spor yapacağız. Aa uçuyoruz. Neyse ben gidiyorum. Hop. Bir üst kata gidelim. Üst katta neler vardı? Şöyle geleneksel piyano çalma sekansı yapalım hadi. Bugün ne çalsam acaba? Yeni bir şeyler de öğrenmiyorum ki. Hep aynı şeyleri çalıp duruyorum. Neyse şimdi durun şimdi bak. Abiniz size bir şimdi şurada sanat yapsın. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Hadi söyleyin bakayım bu şarkının adı ne? Hadi gelen gelsin. Bilen gelsin. Şimdi başka başka ne yapsak acaba? Baba ne? Neredesin kadın? Ben gidiyorum ha. Hop. Ne yapıyorsun kadın? Bak gene oturacak şimdi televizyonda kedi izleyecek. Üstüme oturma. Üstüme oturma be kadın. Ne yaptın be? Neyse ben gidiyorum. Aa babaanne! İnme in, inme indi kadına. İyi misin? İyi misin? İyi misin kadın? Kendine gel. Dişi düşmüş kadının. Al al. Al dişini tak. Al kendine gel. Geldin mi kendine? Tamam kendindesin. Sakin ol. Sakin ol. Ben gidiyorum zaten. Ben gidiyorum. Hüso, Hüso gel gidiyoruz. Hüso gel gidiyoruz. Hüso yürü oğlum. Allah'ıma şükürler olsun. Kaçtık vallahi. Hüso neredesin? Ya Hüso seni de getirmiştim buradan ama Hüso gelemedi. Neco abi ne yapıyorsun? Necati abi bahçeye nasıl çıkıyorduk ya? Necati abi sen orada dururken arabayı çalıştırsam ne olur diye bir şey geldi aklıma ama sen şimdi kesin orada durmayacaksın. Çok hızlı bir şekilde. Necati abi kıpırdama. Çalış çalış çalış. Hadi bas gaza. Ya Necati abi gel. Necati abi. Allah kahretsin ya. Sen burada dururken yapacaktım ben onu be. Neyse zırlama zırlama. Her bölüm yaşıyoruz zaten bunu. Yeter sen de ağlamaktan bıkmadın ya. Necati abi dışarı nasıl çık... Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? O bu çalışıyor mu? Yangın söndürücü. Çalışmıyor. Karıya kıza bakmaktan başka bir işe yaradığın yok ha. Buralarda bir yerlerde gizli geçit mi vardı? Ne vardı? Hatırlamıyorum ki. Kedi olmayalı çok uzun zaman oldu be. Ne oldu? Necati abi! Ne oldu? Adam yerdeki şeye bastı. Düştü ya. İyi misin abi? İyi misin? Şapkayı ver de biraz biz takalım ha. Oh yeah. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Hadi mua, öptüm Necati abi. Bay bay. Necati abi. Aa Necati abinin bir adı var lan. Ne yazıyor burada? Şurada bir şey yazıyor ama okuyamadım. Ee, şimdi ben buraya niye çıktım? Neden çıktım? Kim çıkardı beni buraya? Necati abi. Necati abi seni özleyeceğim ha. Vallahi ne kadar kadın düşkünü bir manyak olsan da. Şuraya bak, garajın her tarafına kadın fotoğrafları asmış. Vallahi seni özleyeceğim Necati abi. Bak sana bir hediyem var ha. Ağzıma alamıyorum ki bunu. Elimde patlayacak. Necati abi. Necati abi. Niye kızdın o kadar? Bana o kadar kızamazsın bana. Bana kızamazsın. Ben uslu bir kediyim Necati abi. Gideceğim. Oo, o ne lan? Oğlum orada kurt kafası. Oha bu burada mıydı lan her zaman? Ana. Ben bunu ilk kez görüyorum. Yapma be adam. Fırlatma şunları. Vay be. Bu oyunu oynamaktan beynimiz eridi ya. Kedi olduğumu sanmaya başladım. Aha Türkiye'yi bulalım. Türkiye nerede? Aha burada. Aha burada. Evet Necati abi. Seni seviyorum ha.
Necati abi manyak mısın? Kendini niye yere atıyorsun? Allah Allah, ben bir şey yapmadım ha, ben bir şey yapmadım. Yalan dolan. Ben dışarı çıkıyorum. Tamam, dışarıya geldik. Hı. Bebeklerim burada mısınız? Vay yavrum benim, yavrularım benim. Analarının kuzuları. Ne yapıyorsunuz lan burada? No. Sadece sizinle kaldık burada. Neyse biraz ekmek yiyeyim şurada. Çocuklar gelin buraya, toplanın, bir şey anlatacağım. Toplan. Nereye gidiyorsun gerizekalı? Gel buraya. Gel buraya. Gelin. Bugün oğlum seni seçtim. Sana bugün bir erkek olmayı öğreteceğim. Seni şimdi atacağım. Köpeğin ağzını burnunu dağıtacaksın, geleceksin. Hadi. Hadi bir, iki, hadi. Allah kahretsin, yanlış yere attık. Yanlış yere attık, gel. Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Ne oldu lan? Aslanım dikkatini dağıt. Dikkatini dağıt sen. Sen dikkatini dağıt, ben arkasından yapıştıracağım şimdi ona. Hı! Ya vuramadım ya. Köpek kardeş. Köpek kardeş ne yapıyorsun burada? Neyse burayı da saldım. Ben buradan da gidiyorum. Abla. Ablam ben gidiyorum. Hoşça kal. Mua. Kendine iyi bak. Benim artık bu sokaklarda yapacak işim gücüm kalmamıştır. Bu ne lan? Bunun içinde ne var? Ha, arabanın parçasıydı bu. Bunu da bulmuştuk zaten. Tamam. Melton. Bu mahallede kendimizden başka gördüğümüz tek kedi. Kardeşim. Sen de hoşça kal kardeşim. Bir de dedemin yanına gideyim. Hayırsız evlat olmayalım. Ben gidiyorum. Dedeme bir selam vereyim. Dedem. Hoşça kal dedem. Çayını içerken beni hatırla. Hadi bay bay. Ben gidiyorum arkadaşlar. Benim artık miadım doldu. Ben kedi olarak yaşayacağım zamanı yaşadım. Kedilerin dokuz canı vardır. Ben o canlardan on beşini falan harcadım çoktan. O yüzden herkese şöyle bir vedalaşalım. Bu arada bu şey işe yarıyor mu? Çalışıyor mu bu? Salıngaç değil mi bu? Salıncak değil mi bu? Niye sallanmıyor? Sallansana. Ya bir şey yapmışsınız, onu da düzgün yapamamışsınız ki. Bunlar ne lan? Taş. Oo bakın şimdi ne yapacağım. Bakın şimdi, bakın şimdi bak. Hop. Aa bir dakika, bu taşlar niye burada? Oo bir dakika, buraya bir şeyler ya- yapmışlar. Bu ne oğlum? Taşları dengede mi tutuyoruz? Kim yaptı bunları? Oha, bu taşların olayı ne lan? Bugüne kadar hiç görmedim ben bunları. Allah Allah. Kesin vardır bir olayı. Bunları böyle üst üste falan dizince bir şey oluyordur da. Oha ne güzel dizdim. Oğlum çok iyi yapıyorum. Şöyle büyüğünü koyabilir miyim böyle? Daha fazla yer açılsın. Oha! Harbi yapıyorum ha. Hadi. Hadi. Hadi düşme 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 düşme. Allah kahretsin. Neyse yapamadık. Aa, bu ne böyle, burada kutular mutular var. Ne var bunların içinde? Bak şurada da bir sürü. Aa bu ne? Ha bu garaja giren kapı. Biz bilmeyiz kardeşim garaja giren kapı mapı. Aa o ne, orada bir şey mi var? Abi şunu bir şey sandım ya. Güneşin parlamasıymış. Neyse. Hoşça kal sevgili mahallem. Aha bir dakika, mahalleden gitmeden önce şöyle biraz karnımızı dolduralım. Oh. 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 Ah. Son bir gideyim babaanneme de bir vedalaşayım babaannemle. Sonra size yolculuğumu açıklayacağım arkadaşlar. Nereye gittiğimi anlatacağım size. Babaanne aç kapıyı. Aç kapıyı kadın, ben geldim. Aç. Hah be babaannem. Ben gidiyorum babaanne. Kendine hop çok iyi bak. Babaanne benimle bir iki dakika konuşur musun? Biraz ciddi konuşmak istiyorum. Bana bak, kaldır beni. Kaldır beni. Kaldırsana beni. Kaldır beni ha. Babaanne. Babaanne oyuna güncelleme gelene kadar gidiyorum ben. Dişlerini, dişlerini dökerim senin. Dişlerini dökerim senin. Vallahi döktüm. Ya bak karıya bak, ben gideceğim diyorum hala beni dövme peşindesin ya. Senin tavan varsa benim de tavam var, al. Bak bir tane tavası var yetmemiş, bir tane de cebinde taşıyor. Al.
Ah böyle düşersin. Neyse arkadaşlar, oyunda yapacak hiçbir görevimiz kalmadı. Benim de artık yaratıcılığım bir yere, bir yere kadar. Kediler ne yapar? Bir şeyleri kırar. Daha daha başka da bir işe yaradıklarını görmedim zaten kedilerin. Çok tatlı olmaları dışında. Gelip böyle klavyenin üstüne yatarlar böyle. Oo, bütün işi mahvederler böyle. Böyle. Fareyi mareyi yere atarlar. Oha ne güzel gitti lan fare. Onun dışında çok bir şey yapmıyorlar. O yüzden artık oyuna güncelleme gelmesini beklemenin zamanı geldi. Oyuna bir sonraki gelecek güncelleme de çok oyunculu güncellemesi. Yani o güncellemede hep beraber oynayabileceğiz oyunu. Bakın şuraya bir gideyim. Muhtemelen Ali ile Ehmal ile falan gireriz ve farklı kediler olarak bir arada oynarız. Şu ortadaki ben bu arada, bak ne kadar yakışıklıyım. Şu Ehmal, aa bu da Ali. O yüzden o zamana kadar artık kedi oyununda yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadığı için artık biraz beklemeniz gerekecek. Zaten kedi oyunu da sıkmıştı yani sürekli sürekli sürekli. Kedi olmaktan bıkmıştım. Oğlum canım çok fena sosis çekti şu an. Kendime bir sosis kızartayım. Neyse ne diyorum. O yüzden bekleyeceğiz. Oyunun güncellenmesini bekleyeceğiz. Oyun güncellenince oynayacağız. Allah sosis. Gitmeden önce son sosisim. Hatta muhtemelen oyunu Gorilla Tag gibi yapacaklar. Yani ebelemece falan oynayacağız kedi olup mesela. Ben ebe olacağım ve diğer bir kedinin yanına böyle koşup başka birinin hemen ona dokunup onu ebeleyeceğim. O başkalarını kovalayacak falan filan. Bu tarz oyun modları getirirler kesin. Onlar gelince zaten bol bol oynarız oyunu. No. Ay ne yiyemiyorum ben bunu. Benim küçük kedi ağzıma fazla büyük geldi. Şunu keseyim. <laughs> Şu bıçağı böyle bıraksam kendi kendine keser mi bunu? Hı! İşte bu ya. Harika bir aşçıyım. Babaanne bak seni de unutmadım. Seni de unutmadım. Gel kadın. Gel gel gel. Al yemek. Ya yere bir atma be kendini be kadın. Yemek getirdim diyorum ya. Aç ağzını. Aç ağzını ya. Heh. Çiğne şöyle çiğne çiğne. Güzelce çiğne. Heh. Hadi afiyet olsun. Mua. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Babaanne bak üstüme yürüme, ağzını burnunu. Yeter be. Otur oraya biraz dinlen. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi mua, öpüyorum. Ve ben bir sonraki videoyu atana kadar bak şu, şöyle bir video da var bak. Bu öyle böyle bir video değil. Çok iyi video. İzle. Tıkla izle. Beğenmezsen çıkarsın izle. Abone ol bir de, bedava abone olmak. İzle işte şunu, şunu izle ya. Hadi. Bay bay. Mua, öptüm ben. Bay bay.